dört tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum ve arkada on beş santimlik ip bırakıyorum. Burada düğüm atıyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve aralara birer tane boncuk yerleştiriyorum. Son boncuğumu aldım ve iki boncuk ilerliyorum.
İki boncuk bir beyaz renk superduo aldım ve diğer köşeden geçiyorum. İki boncuk lila superduo aldım ve diğer köşeden geçiyorum. İki boncuk beyaz superduo aldım. Diğer köşeden geçiyorum. İki boncuk lila superduo aldım ve diğer köşeden geçiyorum. İki boncuk yukarıya çıkıyorum. Üç boncuk alıyorum. Süperdüyomun üst deliğinden geçiyorum. Hangi renkten çıkarsak o renk superduo'dan alıyoruz. Bir tane beyaz superduo aldım ve boncuğumdan geçiyorum. Üç tane boncuk aldım. Süperdüyomun üst deliğinden geçiyorum. Lila renk superduo'dan geçtiğim için bir tane lila renk superduo alıyorum ve bir sonraki boncuktan geçiyorum. Üç tane boncuk alıyorum. Süperdüyomun üst deliğinden geçiyorum. Beyaz renk superduo aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Üç tane boncuk aldım. Süperdüyomun üst deliğinden geçiyorum. Lila renk superduo alıyorum ve yukarıdaki dört tane boncuğumdan ilerliyorum.
Evet arkadaşlar, ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve ikinci parçamıza başlayacağız. Evet arkadaşlar, ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve ikinci parçamıza başlayacağız. Başlangıçta bırakmış olduğum iple buraya boncuktan halkamızı oluşturacağız. Şimdi ikinci modelimize başlayalım. dört tane boncuk alıyorum. Arkaya ilerletiyorum. Burada arkada mesafe bırakmama gerek yok arkadaşlar. Düğüm atıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Aralara birer tane boncuk yerleştiriyorum. Son boncuğumu takarken iki tane boncuk ilerliyorum. Burada fazlalık ipimi kesiyorum. İki boncuk bir süper duo alıyorum ve köşedeki boncuğumdan geçiyorum. İki boncuk bir süper duo aldım. Süper duomun rengini değiştirdim ve köşe boncuğumdan geçtim. Bir beyaz, bir lila süper duo alarak işime devam ediyorum. Son boncuklarımı aldım. Köşedeki boncuğumdan ve diğer boncuklarımdan yukarıya çıkıyorum.
üç tane boncuk alıyorum. Süper düyomun üst deliğinden geçiyorum. Bir beyaz süper düyo aldım. Karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. üç tane boncuk aldım. Süper düyomun üst deliğinden geçiyorum. Evet arkadaşlar, tam burada birleştirmemi yapacağım. Lila boncuktan birleştirmemi yapmak istediğim için ilk lila boncuğumda birleştirmemi yapıyorum. İlk örmüş olduğum parçayı alıyorum ve şu şekilde yan yana getiriyorum ve şu şekilde üst boncuğumdan geçiyorum. Buradan işime devam edeceğim. Hemen boncuğumdan geçiyorum. üç tane boncuk alıyorum. Süper düyomun üst deliğinden geçiyorum. Beyaz süper düyo alıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. üç tane boncuk alıyorum. Süper düyomun üst deliğinden geçiyorum. Bir süper düyo alıyorum ve dört boncuk ilerliyorum. Evet arkadaşlar, birleştirmemi de bu şekilde yapıyorum. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve daha sonraki modellerime başlayacağım. Bu şekilde bilek ölçü uzunluğuna kadar işlemimize devam ediyoruz.
Birleştirmelerimi yaptım. Buraya son birleştirmemizi birlikte yapalım. Son yapmış olduğum model elimde. Birleştireceğim modeli de alıyorum ve birleştireceğim modelin boncuğundan geçiyorum. Hemen önümdeki boncuktan geçiyorum. üç boncuk alıyorum ve boncuğumun üst deliğinden geçiyorum. Beyaz süperduo aldım. Boncuğumdan geçiyorum. üç boncuk aldım. Boncuğumun üst deliğinden geçiyorum. Ve son süper düomu aldım. Yukarıdaki dört tane boncuğumdan geçiyorum. Son birleştirmemi de şu şekilde yaptım. Son bir kez tüm boncuklarımın içerisinden geçip en üstteki süper düoya tekrar geleceğim. Son süper düomun üst deliğinden çıkıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturacağım. beş boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur daha içerisinden geçeceğim, düğüm atacağım ve kapamasını takacağız. Şimdi kapamamızı takalım. Kapamamızı da taktık.
Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.